Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube El İşi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar videolarımın sağ kenarında abone ol yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni paylaşıp yorumda yaparsanız çok iyi olur. Zil butonunu aktif hale getirmeyi sizler için yaptığım, tasarladığım, bazen de istek oyalarınız oluyor. Onlardan da haberdar olmak isterseniz zil butonunu tıklayıp aktif hale getirmeyi unutmayın. Bugünkü modelimiz de çok güzel. Dediğim gibi iğne oyasıydı. İğne oyasından tasarlayıp sizler için tığ oyasına çevirdim. Hem kibar hem de şık tığ oyası modelimiz. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Sonra da sizlerle birlikte yapımına geçelim. İğne oyasında da su yeşili yazmayı yapılmış arkadaşlar. Renklerini de aynı yaptım. Şöyle pembe ve sarıyla da yuvarlak motifler yapılmıştı üzerine. Alt tarafını sinek kanadı geçeceğiz. Daha sonra da üst tarafına geçeceğiz. Arasına da şöyle iki tane sinek kanadı yaptım. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Şuraya üç tane sinek kanadı yapmıştım arkadaşlar. Diyelim ilk tabatıya girip ipinizi sabitlediniz. üç tane zincir çektim, yanındakine girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Aynı yere girip kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çevirelim. Tekrardan tepesine girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane zincir çevirelim. Yanındaki tabatıya girip kapattım. Tekrardan üç tane zincir, yanındaki tabatıya. yedi tane zincir aynı yere. dört tane zincir çeviriyoruz tepesine. Zincir çekeceğiz. Tam çıktı arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane zincir çevirelim. Tekrardan yanındaki tabatıya girip kapattık. Aradaki fil dişlerimiz arkadaşlar yazmanızın kenarını böyle yapıp bitirdikten sonra da üst tarafına geçiyoruz. Tekrardan üç tane zincir yanındaki tabatıya. yedi tane zincir aynı yere. dört tane zincir çevirip tepesine. dokuz tane zincir çevirip yanındaki tabatıya. Alt tarafı böyle devam ediyor arkadaşlar. Alt tarafı şöyle yazmanızın kenarını fil dişlerini yapıp bitirdikten sonra da şu motiflerinizi üzerine kurabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz hem kibar hem de bir o kadar kolay. Biz bir tane de tekrardan pembeyle yapalım. Motiflerimizin yapımına hemen geçelim.
Hemen tığımı ipimi sabitledim. Sabitledikten sonra modelimi alıyorum. İki tane fil dişi arada bıraktım arkadaşlar. Siz dilerseniz üç tane de bırakabilirsiniz. Üçüncünün tepesine giriyorum. Girip kapattım. Şuradaki fazlalık ipimizi alalım. Burada zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Aynı yere fil dişinin tepesine girip kapattım. Ortada beş tane zincir, küçük bir tane yuva yaptık. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Çevirelim. Tekrardan fil dişinin içine gireceğim. beş tane zincir küçük bir yuva yapmıştık. O ortaya giriyor arkadaşlar. Tekrardan girip kenarına kapattım. Bir tane zincir çekelim, çevirelim. Çevirdim. dokuz tane zincir çekmiştim arkadaşlar. Bir sık iğnesiyle tekrardan o zincirlerin içine giriş yapıyorum. Ortadaki öyle kalsın. Kapattım. Tekrardan şöyle bir bakayım. İki tane zincir çektim. Tekrardan aynı zincirin içine girip kapattım. İki tane zincir tekrardan girip kapattım. İki tane zincir tekrardan girip kapattım. Üç zinciri dolduruyoruz arkadaşlar. Dokuz tane zincir çekmiştik. Ortadaki beş tane zincir çekip küçücük bir tane yuva yapmıştık. O kalıyor. Tekrardan iki tane zincir girip kapattım. İki tane zincir, iki tane zincir çekip sıkı iğnesiyle dolduruyoruz. Saymaya gerek yok arkadaşlar. Zaten alt tarafını saymıştık. Bir günde de yapıp bitirebileceğiniz bir model arkadaşlar. Bohçaları da yapabilirsiniz, hediye yapabilirsiniz. Kendinize yapıp evde de takabileceğiniz bir model. Bir tane sık iğnesi de tamamdır arkadaşlar. Tekrardan yeşil olan yere de girelim. Kapattık. Alt tarafındakini yaptık. Burada tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir tane zincir çektim. Çevirelim. Tekrardan şu tarafa arkadaşlar, buraya girip yeşil olan yere girip oraya zincirimizi sabitledik. Sabitledikten sonra çevirelim. Çevirdikten sonra da tekrardan hemen bir sık iğnesiyle çektiğimiz zincirlerin içine giriş yaptım arkadaşlar. Kapattım. Tekrardan iki tane zincir. Aynı girip kapattım. Tekrardan iki tane zincir. Zincirin içine girip kapattım. Tekrardan iki tane zincir girip kapattım. İki tane zincir girip kapattık.
Dolduralım arkadaşlar. Bunu da saymaya gerek yok. Dediğim gibi biz alt tarafına zincirlerini zaten sayıyoruz. Zincirlerimiz dolana kadar sıkı sıkı dolduruyoruz. Dolduralım, başa kadar gelelim. Modelimiz hem kolay hem şık hem de bir o kadar kibar duruyor arkadaşlar. Çok da kolay bir modelimiz. Dolduralım, başa kadar gelelim. Bozulması falan yok arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben modelleri ütülemeden gösteriyorum. Bir ütüde bastınız mı şahane kalıp gibi duracaktır eminim. Bir tane de sık iğnesi ve tekrardan şöyle hemen. Tekrardan yeşil olan yere, yeşil olan yere de girelim. Kapatalım. Bir tane de zincir çekelim. Motifimiz, üstteki motifimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel, çok da kibar duruyor. Hemen burada biz ipimizi koparalım. Şu tarafını yakmıştık. Hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz arkadaşlar, hem kolay hem şık hem de çok çabuk yapılabilen bir tane modelimiz. Çıtı pıtı tığ oyası modelimiz oldu. İnşallah beğendiniz arkadaşlar. Dediğim gibi alt tarafını sinek kanadı geçiyoruz. Sonra da yazmamın kenarını üçer zincir çekerek tığladım arkadaşlar. Şöyle arka görünümü. Bir ütüde bastınız mı şahane duracaktır eminim. Sonra da fil dişlerinizi yazmanızın kenarını geçip bitirdikten sonra da şöyle hemen biz bırakalım. Instagram sayfam var arkadaşlar. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Yakın fotoğraflarını çekip orada paylaşıyorum. Evet, bugünkü modelimiz de böyleydi. İnşallah beğendiniz. Bir hatamız, bir kusurumuz varsa da affola. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.